Ben çarşıdan aldığım salatalığı yiyemiyorum.
Evet.
Yani dalından koparıp taze taze ve gidip koparın da yiyin, o lezzeti görün yani.
Bunu tabii kendin sadece benim bahçeme de ben bunlardan ektim.
Yani maydanoz alıyorum Vali Bey.
Yani aş aşağı aşağı Mahmatlardan bir tane şeyimiz var.
Temizliyoruz, dolaba koyuyoruz, iki günde sapsarı oluyor.
Bir bah bahçıvanımız var.
Zafer. Zafer var değil mi?
Ben e, o da bu Anadolu'nun yıllarca yıllar boyunca ürettiği kendi tekamülüyle oluşan bu tohumlardan kullanıyoruz. Bir, bunlara sahip çıkmak lazım. İki, şekli şemali biraz böyle görünüşü biraz bozuk da olsa lezzet yönünden dediğin gibi çok daha güzel.
Aynen, lezzet bir numara. Ve
Evet. E, sattığın zaman bir kademe daha yüksek rakama mı satıyorsun?
tabii mesela yanındaki üretici yirmi liraya satar. Benim eşim otuz liraya satar, gelir benimkinden alırlar.
Sen?
Lezzeti biliyorlar devamlı, otuz yıldır aynı müşteriler.
Çünkü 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 doğalla gidiyorsun.
Tabii hem doğal hem de lezzet farkı oluyor.
Peki e, bizim benim talimatımla geçen sene bir e, tohum bankası kuruldu.
Aynen, çok iyi düşünmüşsünüz.
E, bizim İl Tarım Müdürlüğümüzün bünyesinde. Oradan aldın değil mi tohumu?
Evet evet.
Orada kaç tane tohum çeşit, çeşitimiz kaç oldu?
Sayın Valim, elli altı çeşit e, tohum topladık.
Şu an itibariyle elli altı çeşitimiz var.
Evet, elli altı çeşit buraya ait, Kırıkkale'ye mahsus elli altı tane çeşit.
Buraya ait, Kırıkkale'ye ait. Evet.
E, bunlardan beş tanesinin, beş e, türün alt on altı tane çeşidinin fidelerini ürettik.
Evet.
E, kırk tane, evet, diğer diğerlerinin tohum olarak çiftçilerimize dağıttık.
on altı çeşitte fide üretimi yaptık. Diğerlerin tohumla gidiyoruz. Hı hı.
Tohumları ilkbaharda dağıtmıştık.
Evet.
Çiftçiler kendileri yetiştirsinler diye.
Bir taahhütnamesi var. Biz veriyoruz, karşılığında bir şey alacağız.
Evet. Tabii ki efendim.
Onları da anlatıver.
Şimdi Sayın Valim, biz sizin talimatınızla iki bin iki, iki bin yirmi iki yılında yerel tohumlarımızı değerlendirmesi projesi kapsamında elli altı ilimize ait, yöremize ait, yöremize ait ata tohumlarımızdan elli altı çeşit tohum topladık.
Evet. Evet.
Kendi üreticilerimizden, kendi çiftçilerimizden topladık. İlkbaharda çiftçilerimize dağıttık. Kendi imkanlarıyla fideleştirsinler, eksinler diye.
Hı hı.
Geri kalan beş tür, alt on altı çeşit sebzenin de fidesini oluşturduk.
Hı hı.
Yine İl Özel İdaresi'nin verdiği destek ile biz bu fideleri özel bir firmaya yaptırdık.
O e, yirmi bin tane fide e, oluşturdu.
Hı hı.
Bu yirmi tane yirmi bin tane fidenin getirdik e, e, kırk tane çiftçimize e, dağıtımını yaptık.
Bir, bir, bir de şöyle bir çalışma yapıyoruz. Tarım Bakanlığı'nın bu genle ilgili olan teşkilatına verip bizim genlerimizi daha da arileştiriyoruz.
Evet. Evet, biz evet bizim e, Tarım Bakanı'nın Gen Bankası e, müdürlüğüyle ortaklaşa çalışıyoruz. Bunların içerisinde e, buranın orijinal saf çeşidini tespiti halinde bunları hem e, Tarım Bakanlığı Gen Bankası'na muhafaza edeceğiz, hem de e, Tarım Bakanlığı birlikte bunların üretimini e, sürdürülebilirliğini e, daha da e, devam ettireceğiz.
Bir taraftan da menfi yönden.
Bir taraftan da bunlar, bunlar da öldürüyor.
He.
İşte bin dokuz yüzlü yılların başında iki yüz, dört yüz çeşit salatalık var. dört yüz çeşit salatalık var. Şimdi yirmi sekiz çeşite falan inmiş. Adı var mı bunların yoksa isim veriyor muyuz bunlara?
Bu Kırıkkale sivri biber Sayın Valim.
Tatlı sivri biber aynen.
Gayet güzel.
Normal burada
Tamam, bırakıyoruz. Tüplü geldiği için.
Vali Bey, domates de oradan geldi sizin gibi.
e, evet. Domat, bunlar da bizim domates.
Domates de bizim domatesimiz.
Evet.
Aynen. Bu domates sizin.
Bunlar bizim domatesler. Bu tamam, e, karpuz ve kavunumuz da o taraf.
Ben yalnızım artık.
Diyorsun.
Aynen aynen.
Çok iyi. Toptan mı veriyorsun yoksa sen mi satıyorsun?
Yok, para kendi Sayın Valim.
Toptan vere verebileceğin yer yok mu?
Yani şey yeterli oluyor bizim için zaten.
Hmm.
Komutan'a verdiniz mi?
Hı, aldım aldım, sağ ol, teşekkür
Hakikaten
Alın alın.
ederim.
çok lezzetli ya.
Aynen. Bu lezzet ayrı bir lezzet.
Bu yer salatalığı, ben bunu askıya alıyorum. Normalde yerde bu Sayın Valim.
Dışarıdaki daha lezzetli oluyor tabii.
As
Sera biraz.
İl Tarım Müdürlüğümüzün bünyesinde talimatımla bir e, tohum bankası, bir gen bankası oluşturuldu. Ve bu gen bankasını da projelendirip bazı çiftçilerimizle beraber çalışıyoruz. Yaklaşık kırka yakın çiftçimizle e, bir taahhütnameli verip almak koşuluyla e, bir üretim sürecine girdik. Yaklaşık on altı tane de çeşit üzerinde de bir fide çalışmamız var. Aynı zamanda Tarım Bakanlığımızın e, gen bankasıyla da beraber çalışıp bizim kendi Kırıkkale'nin genlerini daha da arileştirmeye çalışıyoruz. Yani bunlar çok kıymetli. Belki çelik kasalarda korunması gerekecek kadar kıymetli malzemeler bu tohumlar. Çünkü bu coğrafya, bu Anadolu coğrafyası belki on binlerce yılda kendi özelliklerine göre bu tohumları tekamül ettirerek başka tohumlardan farklılaşmış. Bu buranın zenginliği. Yani bu coğrafyanın zenginliği. Hepimize düşen, her milliyetperver, her vatanperver insana ve çiftçiye ve tarım teşkilatımıza düşen bunlara sahip çıkmaktır. Bizim yaptığımız böyle bir çalışma. Burada da iki tane çiftçimiz, karı koca Çiftçimiz Canan Hanım başta olmak üzere bu projemize destek verdi. Buradaki ürettikleri ürünleri de pazarlarda çok daha yüksek kıymetlerde alıcı bulduğunu, çok daha fazla lezzetli olduğunda kendileri ifade ediyorlar.
Aynen.
Yaklaşık yüzde elli daha pahalısına satıyorsunuz ama alıcıyı da buluyorsunuz.
Aynen. Aynen. Buluyoruz.
Aynı zamanda çok daha lezzetli.
Onlar bizi buluyorlar.
Onlar sizi buluyorlar.
<laughs> Onlar bizi buluyorlar.
Evet. E, faaliyetlerimiz bu konuda bunlardan evvel çok hayırlı bir hizmet olduğunu düşünüyoruz. Bunda tohum çeşitlerini arttırmaya devam edeceğiz. Eğer vatandaşlarımız e, bizden ata tohumunu, yani e, genetiğiyle oynanmamış tohumu almak isterse biz bila bedel vermek koşuluyla buna e, tarım teşkilatımız olarak hazırız. Eğer bizim tohum bankamıza da kendileri katkıda bulunmak istiyorsa, elimde de böyle bir çeşit var demek istiyorlarsa onları da kabul edip üretip e, sayısını arttırıp yine başka vatandaşlarımıza vermek için hazır olduğumuzu da buradan ifade etmek istiyorum.
E, şu boş olan e, e, kavanozu çiftçiye vereceğiz. Şurada tohum dolu. Bunu da aynı şekilde veriyoruz. E, bu şekilde verdiğimiz tohumu e, bir taahhüt, taahhüt evet bir taahhütname alıp e, bu e, kavanozu doldurup bize iade edecek şekilde e, üretimimize e, bu şekilde bu, bu tohumların hepsini e, üreticimizle paylaşacağız.
Bu şekilde alacağız. Evet.
Pırasamız. Ee, evet, bu kılıçlar pırasası, kılıçlar soğanı oldu.
Üzüm
Arkadaş fotoğraf istedi de valilikteki. Bizdeki basına gönder. Gerçekleştiriyoruz bunu. Domateslerimiz ata tohumundan. Yöresel şeylerden tohum.
Hele dele.
Onun altında kuyu var.